Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ahşaplardan yani kule yapacağız. Ahşaplarımı hemen tanıtayım. Burada Magic Blocks'larımız var, Jenga'larımız var, küplerimiz var ve karışık ahşaplarımız var arkadaşlar. Yanımda da kardeşim Rüzgar var. Bugün bu küçük tabanın üstüne büyük bir kule yapacağız. Hadi başlayalım bakalım. Arkadaşlar önce Jenga'lardan şöyle
Bu da yanında abim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu da ahşaplarımız.
başlamak istiyorum.
Bu da küplerimiz. Bu da magic bloklarımız. Bu da karışık karışık ahşaplarımız var.
Rüzgar'cığım şimdi e, Rüzgar'cığım sen bana şimdi ahşaplardan iki tane verir misin kardeşim? Arkadaşlar şimdi hemen şöyle başlamak istiyorum. Arkadaşlar üstüne şöyle Magic Blocks'larımdan şunları koyacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Rüzgar bana iki tane daha ahşap verir misin kardeşim? Şöyle. Şu şekilde. Arkadaşlar Rüzgar birazcık yavaş oluyor. Arkadaşlar o yüzden arada kendim de alacağım. Şöyle. Arkadaşlar şöyle koyalım.
Magic blokumuz burada.
Böyle koyalım. Burayı değişik şöyle koyalım. Ay düştü arkadaşlar. Burayı böyle koyalım. Böyle koyalım. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten bittiğinde çok değişik bir kule olacak. Ben de sabırsızlıkla bitirdiğimde ne yapacağım onu bekliyorum. Ben daha ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Öyle kafama göre koyuyorum. Şöyle yapalım. Rüzgar yıkma sakın. Şöyle şekilde üç tane koyalım.
Magic bloklarımız burada.
Rüzgar, Rüzgar bana şunlardan verir misin? Şu şekilde arkadaşlar. Bunları da bu şekilde koymak istiyorum. Birkaç tane var Rüzgar. Bayağı verebildiğin kadar var. Arkadaşlar bu şekilde koyacağım. Hepsini ikişer, dörder, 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 dörder. Arkadaşlar yıkılırsa çok üzülürüm sonunda.
Magic blok.
Magic Blocks'lardan fazla kullanmayı planlıyorum, planlamıyorum arkadaşlar. Onları kulemin etrafını süslerken çok kullanacağım. Aa, şimdi şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Biz şöyle yine bizim meşhur şeyimizden koyalım.
Beş.
Hmm. Ay Rüzgar, Rüzgar yapma. Rüzgar, Rüzgar yapma. Ne kadar mantıklı oldu değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar şimdi buradan azıcık karışık bloklarımdan almak istiyorum. Bunları buraya koyarsak arkadaşlar. Birazcık şunlardan kullanacağım. Yani kule yapımı. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar karışıklardan şu köprü gibi olanı alıyorum. Birazcık Jenga lazımdı ama Rüzgar da orada kendince kule yapıyor arkadaşlar. O yüzden ben küplerden biraz almayı planlıyorum arkadaşlar.
Ben
Şöyle şöyle bırakalım arkadaşlar. Bayağı bir alalım. Ee, aa, Rüzgar'ın kulesi yıkıldı arkadaşlar. Neyse bir daha yap Rüzgar. Yılmadan, usanmadan hep birlikte uğraşalım. Arkadaşlar yani kulem arkadaşlar benim planım bu değil ya.
şuradan birazcık magic bloklarımızdan alalım.
Evet arkadaşlar şunu şöyle koyalım. Bak yıkılacak, yıkılacak. Onu koyarsak yıkılacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle koyup böyle koy. Ay dur. Böyle koysak.
Anne bak benim kuram evim bitirdi.
Ha? Şöyle koyup
Çok güzel olmuş.
bunu böyle koysak. Arkadaşlar kulemi tamamladım. Şimdi biraz etrafını süslemek istiyorum. Ee, ne yapalım ne yapalım. Şöyle merdiven girişi yapalım kuleye çıkılması için. Arkadaşlar. Ee, buraya yanlara koyabilirsek koyabilirim. Yok yok. Şu yanlara şunları koyalım da bunun eşi yok galiba. Heh, varmış. Arkadaşlar.
Ben de şöyle.
Kulemi bitirdim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Rüzgar sen de bay bay de arkadaşlara.
Bay bay.